Bundan dolayı da töre sahibi olmak, kadını erkeğiyle töre sahibi olmak, Türk olmak demek. Yani Fransız ihtilaliyle anlatılan milliyetçilik değildir Türklerin milliyetçiliği. Ondan binlerce yıl önce adı konmuş töre sahibi olmaktır Türk milliyetçiliği. Ama kavram başka bir kavram olmadığı için Türk milliyetçiliği deniyor. İşte biz bunu aşabilmek için salt, yalın ve tek olarak sadece Türkçülük diyoruz. Biz Türkçüyüz. Ben kendi adıma konuşayım. Ben Türkçüyüm. Ben Türk milliyetçisi de değilim. Kemalist de değilim. Ben Türkçüyüm. Net. Ve bundan dolayı da Türkler töre sahibi olmalarından dolayı kadını ve erkeğiyle evdeşim veya eşitim sıfatlarını kullanırlar birbirlerine karşı. Çünkü doğuştan itibaren kadın ve erkek Türk sosyolojisinde, Türk yaşamında töre sahibi olduktan sonra, yani balalıktan çıktıktan sonra eşittirler. Türkler dediği hiçbir zaman şamanist olmamış.